Cerir İbni Abdullah radıyallahu anh şöyle söylüyor. Bir gün erken vakitlerde Resulullah aleyhisselamın huzurundaydık. O esnada kaplan derisine benzeyen alaca çizgili elbise veya abalarını delerek başlarından geçirmiş ve kılıçlarını kuşanmış, tamamına yakını, belki de hepsi Mudar kabilesine mensup neredeyse çıplak vaziyette bir topluluk çıka geldi. Onları bu derece fakir gören Resul-i Ekrem'in yüzünün rengi değişti. Eve girdi ve sonra da çıkıp Bilal'e ezan okumasını emretti. O da okudu. Bilal kâmet getirdi ve Allah Resulü namaz kıldırdı. Daha sonra Peygamber aleyhisselam bir hutbe irad etti ve şöyle buyurdu. Bu Nisa suresinden bir ayet. Ey insanlar! Sizi bir tek nefisten yaratan, ondan eşini var eden ve ikisinden pek çok kadın ve erkek meydana getiren Rabbinize hürmetsizlikten sakının. Allah şüphesiz hepinizi görüp gözetmektedir. Sonra da Haşr suresinin sonundaki şu ayeti kerimeyi okudu. Ey iman edenler! Allah'tan korkun, herkes yarın için ne hazırladığına baksın. Ve devam etti. Her bir fert altınından, gümüşünden, elbisesinden bir sağ, bir parçacık bile olsa buğdayından, hurmasından sadaka versin. Hatta yarım hurma bile olsa sadaka versin buyurdu. Bunun üzerine Ensardan bir adam ağırlığından dolayı neredeyse kaldırmaktan aciz kaldığı, hatta kaldıramadığı bir torba getirdi. Ahali birbiri peşine sökün edip sıraya girmişti. Sonunda yiyecek ve giyecekten iki yığın oluştuğunu gördüm. Baktım ki Resul-i Ekrem aleyhisselamın yüzü gülüyor, sanki altın gibi parlıyordu. Sonra Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. İslam'da iyi bir çığır açan kimseye bunun sevabı vardır. O çığırda yürüyenlerin sevabından da kendisine verilir. Fakat onların sevabından hiçbir şey noksanlaşmaz.
Her kim de İslam'da kötü bir çığır açarsa o kişiye onun günahı vardır. O kötü çığırda yürüyenlerin günahından da ona pay ayrılır. Fakat onların günahından da hiçbir şey noksanlaşmaz. Bu da çok ilginç bir hadis-i şerif. Şimdi bu hadis-i şerife bakmak suretiyle bazıları iyi çığır açmanın bir bid'at olduğunu söylüyor ve iyi çığır açmak da iyi bidatlerdendir. Bidatı haseneden sayılır diye düşünüyor. Halbuki bunlar iki ayrı hadis-i şerif. Bid'atlerle ilgili hadis-i şerifler ayrı, müstakil olarak söyleniyor, vaz ediliyor. İyi çığır açmak veya kötü çığır açmak olayı ise ayrı bir kategoride zikrediliyor, ayrı bir kategori olarak mütalaa ediliyor. Bid'at, başka bir sohbetimizde de söylemiştik. Dine bir şey eklemek veya ondan bir şey çıkarmaktır. İyi çığır açmak ise zaten İslam'ın içinde mevcut olup da unutulmuş olan bir husus. O anda akla gelmeyebilir ama birileri bir münasebetle onu hatırlar ve uygular, dinin içinde iyi bir çığır açmış olur. Mesela unutulmuş bir sünnetin ihyası bir çığırdır. Bir süre unutulmuş olmuş olsa bile o çığırı açan kimseye de o çığırda yürüyen, o çığıra bağlanan kimseler de sevap alır ve birbirlerinin sevabından da istifade ederler. Az önce okuduğumuz hadis-i şerifte belli bir şahıstan bahsediliyor. Onlara sadaka getirilmesi emredildiğinde birisi taşıyabileceğinden daha fazla ağırlıkta bir torbayla, hatta taşıyamayacak kadar ağır bir torba getiriyor ve Peygamber Efendimiz bunu görünce yüzü ferahlıyor ve memnun oluyor. O olayı gördükten sonra bu iyi çığır açma, kötü çığır açma ve onlara ilişkin sevapları veya günahları, onlarla bağlantılı olan sorumlulukları dile getiriyor. Bazılarının dediği gibi bu hadisi şerif bid'atlerin dine girmesinin yolunu açmamalı diye düşünüyoruz.
Bidat çünkü dinde olmayan bir şeyi dine sokmak, artı o olmayan şey kendi başına durmuyor, dinin emriymiş gibi dine sokuluyor. Mesela bir zamanlar Türkiye'de bazı mahfiller şöyle şeyler söylemişlerdi. Camilere sıra koysak ne olur? Bugün de insanlar çeşitli nedenlerden dolayı, çeşitli sağlık nedenlerinden dolayı taburelere oturabiliyor, kanepeye oturabiliyor. Ama bir zorunluluk neticesinde oturuyor. Fakat sen dersen ki camiye tabure getirmek dinin bir emridir, dinin bir emriymiş gibi getirirsen, ki az önce bahsettiğim örnek ona delalet ediyordu. Camilere sıralar konsun deniyordu ve bunu dinin bir emriymiş gibi sokuyorlardı. O kesinlikle bidat, öyle bir şey olmaz. Konuyu bidatlerle iyi çığır, kötü çığır açmanın iki ayrı hadisi şerif olduğunu söylüyoruz. İkisinin hükmünün birbirine karıştırılmaması gerektiğini söylüyoruz. Bunu da temellendirmemiz gerekir. Şöyle temellendirebiliriz. Bir defa yasa koyucu da abes yoktur. Yasa koyucu abesle iştigal etmez. Yani Resulullah bir münasebetle bid'atler üzerine konuşmuş. Bir başka münasebetle iyi çığır, kötü çığır üzerine konuşmuş ise biz bilelim ki bu iki hüküm birbirinden ayrıdır ve Resulullah'ın kanun koyucu olarak ve bizatihi kendisinin Resullük sıfatından, Resullük özelliğinden kaynaklanan bir olay, bir özellik olarak onun abesle iştigal etmeyeceğini düşünmek suretiyle bid'atlerle iyi çığır, kötü çığır arasını kesinlikle ayırmamız gerekiyor. Şimdi İslam'daki bazı uygulamalardan veya bazı kavramlardan hareketle modern zamanlarda modern zamanların bazı davranışlarını, ideolojilerini İslam'da varmış gibi göstermeye çalışanlar var. Mesela İslam'ın biat etme. Bu seçim olayından farklı bir şey. Seçimi de içine alabilir, almayabilir de. Biat, şura, istişare etme, din hürriyeti, hoşgörü gibi kavramlardan hareket etmek suretiyle insanların yardımlaşması müessesesinden hareket etmek suretiyle Bu içinde bulunduğumuz yüzyılda, 20. yüzyıldan başlayarak İslam ile sosyalizmi, İslam'la liberalizmi, kapitalizmi veya komünizmi bağdaştırmak isteyen görüşler ortaya çıktı. Bunları da bazıları iyi akım olarak kabul ettiler. İslam sosyalizmi, İslam komünizmi gibi isimlerle adlandırmak suretiyle bunları. Halbuki şunu düşünmemiz lazım. İslam evet toplu yaşamayı ve yardımlaşmayı emrediyor ama İslam'ın faiz yasağı her halükarda devam ediyor. Dolayısıyla İslam'ı liberalizm ile kapitalizm ile bağdaştırmak söz konusu olmaz. Keza sosyalizm ile komünizm ile bağdaştırmak gene söz konusu olmaz. Son söz, bidatler ile iyi ve kötü çığırları birbirinden kesinlikle ayırmamız gerekiyor. Birini diğerine karıştırmamamız gerekiyor.